Merhaba arkadaşlar. Bugün hepimizin çocukluğundan tanıdığı sevgili Keloğlan'ın çizgi filmini ele alacağız. Keloğlan, Türk ve Altay mitolojisinde önemli bir figür ve bizler de onun maceralarıyla büyüdük. Peki Keloğlan çizgi filmi nasıl ortaya çıktı ve neden birdenbire ekranlardan kayboldu? İşte bu soruların cevaplarını birlikte araştıracağız. Keloğlan çizgi filmi, bin dokuz yüz seksenlerin sonunda T R T Çocuk kanalında yayınlanmaya başladı. Bir varmış bir yokmuş temasıyla başlayan ilk sezon, hemen herkesin ilgisini çekti. Keloğlan, zekası, cesareti ve iyi kalpliliğiyle çocukların kalbinde taht kurdu. Çizgi film, Keloğlan'ın maceralarını eğlenceli bir şekilde ve çocukların anlayabileceği bir anlatıyordu. Burada Keloğlan'ın orijinal hikayesini izliyorduk. Keloğlan'ın annesi ve babası yıllarca çocuğu olmuyordu. Bunun üzerine annesi rüya görür ve rüyada bir çocuğu olacağını öğrenir. Bunun sonucunda Keloğlan dünyaya gelir ve Keloğlan'ın hikayesi başlar. Burada sadece Keloğlan'ı izliyorduk. Karakterler çok geniş değildi. Babasını görmeyenler için Keloğlan'ın babası. Babası burada hastalanır, ölmeden önce aslında çok iyi mesajlar verir ve sonrasında ölür. Keloğlan çizgi filmi birçok kanalda yayınlandı. Bunlar T R T Çocuk, Minikako ve T R T Türk'tü. Daha sonra ikinci serisi başladı. Burada hikaye ve karakterler daha kapsamlı olacaktı. İlk serideki fantastik olaylar burada biraz daha azaltıp gerçeğe yakın bir seri yapmak istediler. Öyle de oldu ve daha çok beğenildi. Keloğlan ilk serisi otuz dokuz bölümden oluşmaktaydı. Daha sonra ikinci serisi başladı. Burada Balkız, Sinek, Kara, Uzun, Huysuz, Vezir, Cadı gibi birçok karakter eklediler. Temel amaç çok kapsamlı olması. İkinci seri tam doksan bir bölümden oluşmaktaydı ve buradaki konulara neredeyse hepimiz hakimiz. Bu seri en iyisiydi. Her şey çok iyi giderken Animax büyük bir karar aldı ve Keloğlan Odama Saklandı serisini başlattı. Bu da Keloğlan için sonun başlangıcıydı. Burada Keloğlan ve arkadaşlarını gerçek dünyaya taşıdılar. Keloğlan Odama Saklandı beğenilmeyince tekrar eski tarza döndüler fakat bunun önüne geçilemedi ve Keloğlan battı.